Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Sağ tarafımda Çaça demek çok isterdim. Çaça bugün yok. Zeyze ile birlikte oynuyoruz bu oyunu. Üçüncü bölümünü çekiyoruz. Korkunç bebeğinin bakıcılığını yapıyoruz. Bir, iki bölümü kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Muhteşem bir bölüm oldu. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. O son kaldığımız yerde kayıt altına alamadık ama masaların koştuğumuz yerde masaların üzerindeymiş anahtarlar ve biz korkudan asla anahtarları görüp alamamışız. O bölümü geçtik. Şimdi diğer bölümüne geçiyoruz.
<laughs> Bismillah. Ee, evet bu arada ben geçtim. Hı.
Sus kız.
En son asansöre girmiştik. Asansör sallanıyor kesin. Oo, eve geldik lan. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı.
Evimiz mis gibi oldu bak. Ne güzel. Bebeği besliyoruz.
<laughs> Ha, sonra bebek gene. Ay.
Burası mutfak değil miydi ya en son?
Evet işte değişmiş galiba.
Yeni eve taşınmışız.
<laughs> Yani o evde kalacak halimiz yoktu ki.
Buzdolabımızın da yeri değişmiş.
Hani yerler değişti ya, evin yerleri. Arkadaşlar inşallah gene cinlenmez çünkü en son travma olmuştu hatırlarsanız.
Seni çirkin bebek seni al.
<laughs> Bu sefer kedileri top.
Gene altını değiştireceğiz.
Altını değiştirirken bez kaçacak.
Evin yerini
Unuttuk.
değişmiş diye yeni ev.
Otur.
Otur la buraya.
Gene yere atmadı ama. Yere attığından oldu her şey.
Ben ona hiçbir şey yapmamıştım halbuki.
Halbuki evet.
Ne kadar seve seve oynamıştım. Aa!
Hı? Bebek ya.
Sen yine neredesin ya?
Şu ne? Anne.
Anahtar. Anahtar alalım mı?
Abi ne işe yarıyor bakalım.
Bilmiyorum ki. Nereye kilitledi kendini kim bilir ya. Bu anahtar.
Ee, üst katta mıdır?
Nerede acaba?
Şimdi mutfağa baksana.
Sarı bir şey gördüm ama ne gördüm? Üst kata çıktı herhalde, kendini kilitledi odaya. Ne yaptı?
Kesin bu arada. O pembe şey gerektiriyor galiba. Ben pembe anahtarı da gördüm bu arada. Alt katta. Anahtarları bir yere şey yapsak, biriktirsek.
Masanın üstüne toplayalım.
Ha aynen. Hani orası vazo. O, o değil de bebek.
Ben de gördüm.
Ha, pembe orada. Bebek nerede? Niye anahtarı yere attın anne? <laughs> Pembeye girelim.
Bebeğin bokunu değiştirmeye gidiyoruz.
<laughs>
Bebek bizden kaçıp gidiyor. Merdivenin de yönü değişmiş zaten.
Başımız dönüyor.
Evet. İnşallah gene korkunç şeyler olmaz diyelim. Çocuğun odası.
Kilitlemiş kendini.
Ay şunu şey sandım.
Trenle oynuyor.
Oynuyor mu? Çocuk nerede anne? Çocuk yok.
Ya yine mi ya? Çocuğum neredesin ya? Gel be çocuk ya. Bir kez olsun ya. Başarının kilidi açalım.
Başarısız diyor. Kesin nanayı yedik. Aha bebek orada.
Hı.
Aha kesin cinlenmiş.
Gene bir şeyler yapacak bu. Gel çocuğum gel.
Hayatım gel.
Bebeği yatağa götüreceğiz. Bebeğin yatağını bulursak.
E, kokmuyor. Arkadaşlar kaldık deme. Kilitli diyor. Ne yapacağız? Cadalos. Senin yüzünden oldu.
Hangi oda ki? Kilitli, kilitli.
Kilitli kilitli.
Sarı anahtar deme ya. Hayır ya, lütfen.
Ya. Masada biriktirdik, çok işe yaradı. O da kilitli. Aa burası açık. Gene bir şey olmasın bak, sana güveniyorum. Dinlenirsen döverim bu sefer.
Ne biçim ev ya?
<laughs> Bina. Oh! Çocuğun içine girdik. Kitli kitli. Hepsi kitli. Maşallah. Biri de evini açık kullanmıyor yemin ederim.
Ha, çocuğun odası nerede çıktı baksana karşımıza.
Oha. Oha. Burası çocuğumuzun yeni odası mı anne? Çocuk cinlenmiş yemin ederim. Bebeği yatağa götürmüyor.
Götürdük işte.
Yatak nerede ki?
Ha işte burada.
Düzgün koysak diyeceğim. Aha bebek hareket ediyor. Du galiba.
Yatak mı beşik mi?
Anne. Bismillah. Ha. Dolaşıp
Beşiğe değil yatağa götürecekmişiz.
arkadaşlar ben buldum. Dolaşıp gene bizim eve gireceğiz.
Ne oldu?
Oradan da çocuğun odasına girip çocuğu uyutacağız. Bence.
Bebeği alamıyorum ki.
Ben alayım mı? Hı. Çocuğu almadan deneyelim. Bir keresinde ilk bölümde çocuğun bezini değiştireceğim deyip yerde değiştirmiştim çocuğun bezini alamayınca. Aa! İki tane var bebekten.
Yine mi aynı yer ya?
Gene mi başa sardı?
Arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor? Buralar şey kilitli zaten, biliyoruz hepsini. Az önceden şeyliyiz. Alışkanız.
Aa, pardon pardon gel. Ne ağlıyorsun hemen? Kocaman çocuksun.
Sinirlenmiş gibi bakıyor.
Ne düşürdük mü gene?
<laughs> İçine giriyorsun. Çocuk sana böyle yan yan bakıyor. Bön bön. Allah affetsin ama gerçekten cin çarpmışa benziyor. Böyle çocuk olsa. Yurda bırakır kaçardım yemin ederim. Ama çok yorgun bir çocuk. O kafasını çarptı. Diğer çocuğa ne oldu?
Da yatak nerede?
Kesin başarısız olacağız. Heh. Arkadaşlar nanayı yedi.
T V izle, uykun geliyor.
Anne.
Ne oldu?
Ne olduğunu görmen lazımdı.
Ne oldu ben görmedim.
Böyle çocuğun korkunç bir resmi çıktı. Televizyon bozulduğunda şeyler çıkar ya. Onun üstünde çocuğun korkunç fotoğrafı vardı. İşte video izlerken görürsün artık. E, izledik ya T V'yi. Çocuk yok. Nerede? Aa,
T V izlememiz lazım. Ne oluyor?
İşte bu geldi. Çok korktum ben az önce. Dün bebeği yatağa götür başarısız. Oğlum şey yok ki, yatak yok ki. Götürüyoruz götürüyoruz kaçıyor üç kere.
Tren niye aldık?
Çocuğa verelim. Al çocuk. Al çocuk. Çocuk al.
Tren ne işime yarayacak benim?
Anne niye eğildin? Yavaş gidiyorsun şu.
T V'ye bakmamam lazım o yüzden.
Anne.
Hı.
Bu bölümü ben geçeyim mi? Çok basit bir bölüm bence.
Trenleri yaptık.
İşte.
Al geç geçebiliyorsun al.
Geçemezsem <laughs> kızmak ya. <laughs> Şaka yapıyorum.
Ne kızım? Trenin bir şeyi olması lazım.
Arkadaşlar kızmayın geçemezsem. Anne kardeşim yok ya şu an. Bir tarafım eksik gibi hissediyorum desem. O bensiz video çekerken gayet gülüyor ama ben onsuz yapamıyorum.
Dur bir dakika. Yerde de bir şey var.
Ne? İki tren.
Orada bir tren daha var.
Televizyona bakma sakın. <laughs> Arkadaşlar gözlerimiz kamaşıyor farkındaysanız. Şeyi aldık. Bakmamamız gerekiyor ya. Annem inadına bakıyor. Sanki. Trenler ne işimize yarayabilir ki? Bu ses ne?
Köşeden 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 gideceğim mesela.
Ay, köşe gördü seni anne köşe. Köşeyi gördük. Anne üstünde televizyon var ya, geçemezsin. Bismillah. Televizyonlar niye sana doğru dönüyor? Ben geçecektim bir de. Ne olur.
Kilitli mi?
Kilitli mi ne? Anahtar alacaktık büyük bir ihtimalle. Geri mi döneceğiz şimdi? Niye zahmet ediyor?
Geçtim.
Büyük başarı cidden.
Orayı geçtim ama
Burası var şimdi. Burayı da ben geçeyim mi?
başa dönmesin.
E dönerse başını da ben geçerim. Ceza olarak. Yani. Dikkat et televizyonlara çarpma. Tamam televizyonlar bitti galiba anne. Bir bak. Ha, bitmiş. Ha, sesini duydum.
Gene çocuğun odasına mı geldik ya?
Ya şaka ya. Vallahi şaka be ya.
O neydi ya?
Kitledi. O anda zor olduk. Delireceğim. Çocuk televizyona dönüşmüş. Hmm.
Ne yapmamız gerekiyor şimdi?
Bilmiyorum. Bilsem söylerim.
Yine mi o kapıdan geçeceğiz ya?
No reaction.
Galiba.
No. No please. Ah.
Hı hı.
Hatta oh my god.
Allah. Bebeği yatağa götürmemiz lazım ya.
Ya anne bebek kaçtı, ne diyorsun? Ona kucağına alıp götürseydin.
Alamıyorsun ki.
Nasıl? Alınmıyor muydu? Tam günahını almayayım, bilmiyordum. Tavana falan bak, belki vardır ara sıra bir bak yani. Ah. Hani kapı açıldı bu arada. Bu yolun sonu yok. Varmış. Gene o ses. Arkadaşlar. <laughs>
Nereye gidiyoruz ya biz? Allah'ım ya.
Yemin ederim ben de bilmiyorum bu arada.
Elimde bir oyuncak tren.
<laughs> Tam bir bakıcısın.
Bak gene.
Gene mi o?
Bu ne?
O. Çocuk.
Gel be çocuğum gel ya.
Ay düşüyordu az kalsın. Çocuk yerde yatıyor, şaka mı? <laughs> Ha? Biz az önce buradan geç. Çocuğun gözü ne kadar korkunç ya, öldü. Aha.
Oy. Aa. Aa. Ne yapıyorsun? Baş aşağı kıvrık boynuzlar gururlu bir kederle ağlama tez ve yüksek sesle körü körüne hızla giriyor puslu karcosaya. Carcosaya.
Carsa ne ya? <laughs>
Carcosaya. Ne oldu şimdi?
Arkanı dönersen kesin bir şey olacak. Bu yüzden dön. Ama bir şey olmadı.
Yeniden başlıyoruz ya. Aman.
Başla yarız ya. <laughs> Bismillah.
Demin götürdüm ya çocuğum ben seni.
Ah. Az önce üstünde tut yazıyordu. Tutsaydık belki olurdu.
Al işte hemen arkamızda gitti.
Tahtına otur, belki bir şey olur.
Gene aynı yere oynatıp duruyor ya. Of. İnanılmaz sinirlendim.
Biz az önceki nasıl geçmiştik?
Bak. Gene aynı yerdeyiz.
Yedi.
Gene saçma salak sesler.
Ne olur. Bir ben deneyeyim mi?
Da ben bu çocuğun yatağı neresi ya?
<laughs> Neresi? Boğacağım seni, gırtlaklayacağım çocuk. Hı.
O, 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 o.
Buradan çıkamıyoruz. Oradan çıkamıyoruz. Oraya asla geçemiyoruz.
Belki bu var ya, bir şey olmaz. Deneyek mi?
Geçilmiyor ki.
Bu var ya, bence bir şey olmaz diye düşünüyorum. İkisi burada da cinlenmezse.
Kapılar hep kilitli.
İkisi burada.
Mecbur bu kapıdan geçeceğiz.
Çekilmiş bak, gördün mü?
Ne çekilmiş?
Ha, başa mı attı?
Evet.
Anne çocuk.
Tavşan burada.
Ne? Oraya gitme diyor.
Beni bırakma yalnız diyor. Aa, oraya attım tavşan olduğu yere. Gidiyoruz. Korkmuş. Ben daha çok korktum. Kapı çat diye yüzüme kapanmalı.
Altımızı işedik.
Savunmasız. Neredesin?
Sensin o.
Bu ne be?
Oh, ilk gördüğümde kalbim çıktı sandım. Hmm.
Dur bir dakika, tavşanın burada şeyi var.
Bismillah.
Ben niye hep böyle yerlere gidiyorum ya?
<laughs>
E, ne oldu şimdi?
Ya. Niye eğiliyorsun?
Ayak. Çat diye.
Ah, nereden biliyorsun?
Kaçışıyor.
Kaçacağız gene.
<sighs>
Anladım. Oha.
Seni bırakmayacağım yalnız. Nereye gideyim ama çocuğum? Ben de mi atlayayım?
Sen de atla.
Tamam hadi geldim.
Bismillah.
Gelemedim.
Atlanmıyor. Atlanmıyor.
Beni yalnız bırakma diyor.
Ben deneyeyim mi? Biz daha çok korktuk.
Seni bırakmıyorum, hadi bekliyorum he. Çömeldim kalktım. Çömeldim kalktım. Squat yaptım vallahi. Popom kocaman oldu.
<laughs> Neyin kocaman oldu? Kafan mı?
Beni bırakma diyor ama nasıl bırakmayacağım ben seni çocuğum ya.
Biz orayı bir daha bir çözelim bence. Kitli kitli. Mecburen tavşanın olduğu yerden geçiyoruz arkadaşlar.
Burada başka bir şey olması lazım. Değil mi?
Evet. Ben ona bakınca şey oluyor. Ben anladım bu arada. Deneyeyim mi? Bir. Deneyeyim mi anne?
Kim bilir kaç kere daha deneyeceğiz ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şu an.
Bayağı korkuyoruz.
Evet.
Hı, şuradan. İşte. Eğildim. Bebeğimizi orada bıraktım. Ay benim bebeğim.
<laughs>
Kalk ayağa.
Bismillah çek. Gene başlayalım.
Gelme! Aç. Neresi?
Bilmiyorum.
Sağ. Aa! Allah kahretmesin. Al hadi sen geç.
Ben mi?
Evet sen geç.
Korkarım. Sesini kıssam ne olur? <laughs>
Kısma kısma. Oyna.
Oynarım.
Oyna bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi sen geç.
<laughs> Bismillah.
Geç geç artık.
E, basıyorum bir şey olmuyor. Uyanmak için basıyor, hiçbir şey olmuyor.
Bas kızım.
Aa, şeyden başladı. Ben korkmuştum.
Korkmazsın hadi.
E, niye eğilik gidiyorum ben şu an? Ha.
Çünkü oraya eğil.
Tıklayacak mıyım?
Evet aç. Buradan eğil.
Burada kalksam. <laughs>
Yok çıktıktan sonra kalkacaksın.
E, arkadaşlar.
Kalk şimdi ayağa.
Çok korkuyorum.
Sola. Koş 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 koş. Sağ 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 sağ.
Anne stres ediyorsun.
Eğil. Eğil geç eğil geç eğil eğil. Yürü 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 yürü. Yakalanacağım yürü.
Yürüyorum, gitmiyorum. Bir daha deneyeyim mi?
Orada kapı vardı, o kapıyı açacaktın.
Orayı açacaktım da. Kilitli mi o?
Aa, aşağıdan geçmiyorsun. Orada tavşan var, tavşan olduğu yere tıkla.
Ben mi geçeyim sen mi geçersin?
Geç orayı bir daha dene. Baştan dene.
Yapamasam sen geçersin. Yapacak bir şey yok.
Tamam, sen yapamazsan ben yapacağım hadi.
Arkadaşlar beni tıklamıyor galiba. Buradan düşüyor mu merak ediyorum. Deneyeyim mi düşüyor mu?
Düşmüyor düşmüyor. Ben birkaç kere denedim ya.
Ha, düşüyor sandım. Ha, doğru. <laughs> Sesler çok tırsıtıcı. Diye sesler var. <laughs> Açalım. Ay, elim ayağım titriyor. Korktum.
Koşacaksın.
Arkadaşlar bir besmele çekip başlasam olur mu? Korkuyorum.
Haydi bismillah.
Bismillah. Çok yavaş gidiyor şu an.
Sol. Koş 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 koş. Sağ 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 sağ.
Anne öyle deme.
Sağ.
Korkuyorum.
Aç kapıyı.
Kitle. Anne ne yapacağım?
Çıkışa doğru koşacaksın. Kaybettim. Ah.
Bak tavşan işareti var aşağıda. İlerle. Aç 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 geç.
Arkadaşlar bu sefer geçeceğim.
<laughs>
Yeni gördüm arkadaşlar.
Gördün mü o tavşan işareti?
Gördüm.
Ben demin de sana söyledim.
Aç tam arkadaşlar tam açtım geldi.
Açtın. Yakalandın. Hadi bakalım.
Ee, Besmele işe yaramıyor şu anlık. Evet. Eyüzü bes konuşamadım. Eyüzü besmele çekmek gerek. Bu da açılmıyor gene. Giriş müziği çok korkunç. Oh my god. Oh my god.
Hadi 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 hadi. Oh my god, oh my god. Ne oh my god.
<laughs> Korkuyorum. Böcü. Böcü.
Ha, böcek.
<laughs> Böcü diyecektim.
Böcekle böceği karıştırdım.
<laughs>
Böcek.
Çıktım. Anne şans dile. Bir de sağ sol deme çok şey oluyor.
Tamam hadi demiyorum. Seni rahat bırakıyorum.
Başlıyorum.
Hadi oyna.
Veya de ya.
Tamam. Aç. Aç orayı. Eğil. Koş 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 koş. Kapat. Koş.
Nereye koşayım gelmiyor ki.
Tamam şeyi al.
Şu plastik ördeği.
Ördeği al. Al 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 al.
Şuraya mı koyacağım?
Hayır hayır köne köşeye sola dön sola dön sola dön. Koş.
Nereye koşacağım?
Tamam baksana yol gösteriyor.
Kim? Ha.
Aç orayı.
Açayım mı? Ne yapacağım?
Koş. Koş.
Ay.
Sağ. Aç.
Doğru mu?
Evet. İlerle ilerle ilerle. Aşağıya aşağıya koş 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 koş. Aç. Soldan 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 ilerle. İlerle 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 ilerle. Biberonlar arasından kaç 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 kaç. Koş biberonlar arasından çabuk çabuk yeşile. Woo! Geçtik. <laughs>
Arkadaşlar ben kaçtım.
Koş küçük tavşan. Sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak.
Bitti mi?
Dururururururu. Woo!
Arkadaşlar. <laughs>
Başarımızın kilidi açıldı. Minik tavşan zıpladı. Dit diri dit dit.
Ne bitti mi?
Uzak diyarda.
Bitmedi mi? Ne olacak şimdi?
Geri kalanını bir sonraki videoya çekiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.
Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
<laughs>